Merhabalar, uzun zamandan beri video çekemiyordum bildiğiniz gibi. 2-3 hafta oldu sanırım. Covid-19 sebebiyle oldukça yoğundum. Bugün sizlerle eczaneden ücretsiz maske temini hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, bildiğiniz gibi yaklaşık 2 haftadır falan Sağlık Bakanlığı'nın da yaptığı açıklamayla eczanelerden ücretsiz olarak maske alabiliyoruz olacaktır.
Çalışmış lan adam. Gelişir.
O kişiler eczanelerden ücretsiz maske temini kadar sürüyor. Yalnız lütfen
Ben hala alamadım reis. Ben hala alamadım.
herkesten çok rica ediyorum. Eczaneye girmeden önce kimliğinizi ve kodu hazırlayın. Eczaneye zaten biliyorsunuz Covid-19 sebebiyle birer kişi birer kişi alınıyor. Dolayısıyla arkada sıra uzayabiliyor. Eczaneye girdikten sonra dur benim SMS'im neredeydi, dur kimliğimi çıkartayım gibi 30 saniye, 40 saniye, belki 1 dakika, 2 dakika sürecek işlemler de yani gün içerisinde yaklaşık 300 kişi böyle yaptığında 1 dakika fazla artması 5 saate denk geliyor arkadaşlar. O yüzden lütfen eczaneye girmeden önce kodunuzu ve kimliğinizi hazırlayın.
Chat'te bayağı alan var. 2 kez alan, 4 kez alan, ben alan. Aşkım! Senin kodun var mı? Maske kodu. E niye almıyorsun? Aa, bizde de varmış kod. Bende yok ama hanıma gelmiş. Oh, dürüm parası geldi. Oh, dışarıdan yemek yemiyoruz bu ara ama eyvallah, sağ olasın abi, eyvallah. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Eczaneye gidip TC söyleyince varsa veriyor. Aa, bizim eczacı kanka. Kodsuz da alabilirim yani. Tanıyor zaten beni. Sömürmeyeceğimi bilir. Gider alırım, ne olacak? Tamam, alayım. Bir kişiye geliyor ailede. Alalım o zaman ya. Ya ben hiç şansımı denemedim çünkü hani şey yapmak istemedim. Ne yapacağımı bilmeden eczaneye gitmek istemedim. Anlatabildim mi? Yani zaten eczacının işi başından aşkın. Amına koyayım, sıra mıra vardır, bir şey vardır. Şey yapmadım o yüzden. Gidip adamı rahatsız etmek istemedim.
Peki bana SMS gelmedi, ne yapabilirim diye soruyorsanız öncelikle 20 yaş altı ya da 65 yaş üstüyseniz bir kod gelmiyor ve maske alamıyorsunuz. 20
Sigortalı çalışanın şirketinin temin etmesi gerekiyor. Bunu bir